Ali Karahasanoğlu. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan'a açık mektup. Milli Görüş çizgisinin hem mana olarak hem de kurucu lideri Necmeddin Erbakan'ın yakın arkadaşlarının birçoğunun yönetiminde olması hasebiyle temsilcisi konumundaki Saadet Partisi'nin genel başkanısınız. Bu ülkeyi yönetme iddiasındasınız. Birçok insanın başka partiye asla oy veremem dediği parti olmanın yanı sıra milyonlarca seçmenin de bugün oy verdiğim partinin başına bir şey gelirse ikinci alternatifim tartışmasız Saadet Partisi'dir dediği bir partinin genel başkanısınız. Lütfen açık konuştuğum için beni mazur görünüz. Lafı dolandırmayı bilmem. Çaktırmadan laf yarışına girmekten, ima yoluyla kısır tartışmaya girmekten, söylenilecekleri dolaylı ifade etmekten haz etmem. Bodoslamadan soracağım. Net soracağım. Cevabı gelirse de net olarak söylüyorum, bu köşeden yayınlayacağım. Mahkeme kararı istemeyeceğim. Açıklamayı noterden gönderme şartı aramayacağım. Bir yıllık, iki yıllık olaylarla, belki sizin de bizim de hafızamızdan çıkmış konularla sizi de kendimi de yormadan son aktüel somut olaylara aktarıp Saadet Partisi'nin görüşünü soracağım. 1. Diyanet İşleri Başkanlığı görevini dolduran Profesör Doktor Ali Erbaş'ın CHP'liler tarafından yoğun olarak eleştirildiği tesettür hutbesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hutbede İslam'ın emirleri mi anlatılmıştır? Siyasi bir söylemde mi bulunulmuştur? CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlı Akan'ın hakaretleri hakkında partinizin görüşü nedir? Sizin iktidarınızda verilen hutbe mi okunacaktır? Nazlı Akan'ın isteği mi yerine getirilecektir? 2. Dünkü internet sitelerinde canlı bir gelişme olarak verilen haberlerden birisini aktarayım. Türk toplumunun örf ve adetlerine aykırı şarkıları ve ifadeleriyle sıkça gündeme gelen Mabel Matiz isimli dinin kavramlarını tahrip etmek isteyen provokatörün Perperişan şarkısındaki sözlerinin kamuoyunda büyük tepki çekmesi üzerine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı erişim engeli talebinde bulundu. İçişleri Bakanlığı da Mabel Matiz hakkında Türk Ceza Kanunu'nun 226. maddesi kapsamında İçişleri Bakanlığımızca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmuştur açıklaması yaptı. CHP'li birçok isim hem erişim engeline hem suç duyurusuna itiraz ettiler. Saadet Partisi olarak sizler Aile Bakanlığı, erişim engeli kararı, İçişleri Bakanlığı'nın suç duyurusu hakkında ne düşünüyorsunuz? Saadet Partisi iktidarda olsaydı aynı uygulamalara mı imza atardı? CHP'nin eleştirileri çerçevesinde mi icraat sergilerdi? 3. Kızılcık Şerbeti isimli bir dizinin senaristinin genç kızlarımızı tahkir ederek liselerde, üniversite yurtlarında para karşılığı seks yapan kızlar var ve bu normal sözleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu senarist gözaltına alındı. Bu sözlerin soruşturulmasına CHP'lilerden büyük tepki geldi. Saadet Partisi iktidarında bu tür sözler için savcılık soruşturması açılır mı?
CHP'lilerin eleştirileri gibi bunların düşünce özgürlüğü kapsamında kaldığını mı söylersiniz? 4. RTÜK'ten dün yapılan açıklamada 5 dijital platformda yayınlanan bazı içeriklerin milli ve manevi değerlere aykırı bulunması sebebiyle bu platformlara üst sınırdan para cezası ve katalogdan çıkarma kararı alındığı belirtildi. Kararın gerekçesinde eşcinsellik propagandası sebebiyle ceza verildiği belirtiliyor. Kararın metnine ulaşamadım ancak önceki benzeri kararların hemen hepsinde CHP kontenjanından RTÜK'e üye olan isimler bu kararlara itiraz ediyorlar ve cezanın reddini istiyorlar. Saadet Partisi olarak son verilen karardaki 5 dijital platforma RTÜK'teki çoğunluğun verdiği ceza kararı mı doğrudur, yoksa CHP'li üyelerin muhtemel itirazları mı doğrudur? Saadet Partisi'nin bu konuda görüşü nedir? Saadet Partisi kontenjanından üyelerin çoğunlukta olduğu bir RTÜK'te aynı karar mı verilirdi, yoksa CHP kontenjanından gelen üyelerle birlikte SP kontenjanından gelen üyeler de eşcinselliği meşrulaştıran platformlar için özgürlük yönünde mi oy kullanırlardı? CHP'yi desteklemekten asla geri durmayan Cumhuriyet Gazetesi, CHP'lilerden de görüş alarak dünkü nüshalarında Diyanet'in desteklediği manevi rehberlik uygulamasına uzmanlardan tepki var haberi yayınladılar. Diyanet İşleri Başkanlığı ve bazı üniversitelerin organizesinde manevi rehber uygulaması başlatılmış. Bu kapsamda yakın tarihte Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı yetkin görevlilerin hastaneleri ziyaret ederek tedavi gören insanlarımıza manevi destekte bulunmaları eleştirilmiş, okullarda öğrencilerimizin kötü alışkanlıklara kapılmamaları için çalışmalar yapılması eleştirilmiş. CHP'liler bu uygulamaya hemen son verilmesi gerektiğini belirtiyorlar. Saadet Partisi iktidarında CHP'nin itirazı çerçevesinde mi yoksa bugünkü uygulama çerçevesinde mi hareket edilecektir? Hatta bu uygulamanın CHP'nin tüm itirazlarına rağmen aslında geç kalmış bir uygulama olduğu yönündeki eleştirime hak verir misiniz? 6. Geçtiğimiz aylarda başörtülü bir hakimin bulunduğu mahkemede duruşması olan ve uyuşturucu sanıklarını savunan laikçi bir avukat, başörtülü hakimin tarafsız olmayacağı düşüncesiyle reddini istiyorum demişti. CHP listesinden uzun yıllar siyaset yapan, bakanlık ve milletvekilliği yapan, şimdilerde de bu partiyi destekleyen Fikri Sağlar da başörtülü hakimin tarafsız olamayacağını, bu sebeple başörtülü hakimlerin ihraç edilmesini istemişti. Saadet Partisi CHP'lilerin bu isteklerine katılır mı? Bugünkü iktidarın uygulaması çerçevesinde başörtülü ve başörtüsüz ayrımı yapmaksızın hakimlerin görev yapmasından mı yanadır?
Ayrıca şunu da merak ediyorum. Uyuşturucu sanıklarını savunan o laikçi avukat hakkında bir ceza soruşturması başlatılmış durumda. Saadet Partisi bu dava hakkında ne düşünmektedir? Başörtülü hakim için olumsuz ifadeler kullanarak sadece başını örttüğü için reddini isteyen avukat hakkında soruşturma açılmalı mıdır? Benim o avukat barodan da atılmalıydı. AK Parti iktidarı bu konuda gevşeklik yapıyor itirazıma hak verir misiniz? 7. Dindarları sürekli hedef tahtasına koyan ve CHP'yi iktidara taşımak isteyen Cumhuriyet Gazetesi'nde dün yayınlanan bir haberde İsmail Ağa Şam'a medrese kuracak başlığı kullanılmıştı. İsmail Ağa grubunun Şam'da medrese açmasından Saadet Partisi de CHP'liler gibi rahatsız mıdır? SP iktidarında öyle bir girişim gerçekleşirse engel olunacak mıdır? 8. Saadet Partisi'nin yayın organı olan Milli Gazete, dün siyasi utanç tarihi 64 yaşında başlığını atmıştı. Adnan Menderes'in darbeyle başbakanlıktan indirilmesi ve sonrasında asılması, bugüne kadar gelen süreçte yıllarca o günün bayram olarak kutlanması, bugün dahi CHP'li kadroların darbeyi meşru olarak tanımlamaları hakkında. Bu tartışmayı tali bir konu olarak mı görüyorsunuz, yoksa Menderes'in ezanı asli dilinde okuttuğu için başbakanlıktan indirilen bir halk kahramanı olduğu, bu sebeple idam edildiğini mi düşünüyorsunuz? CHP ile bu noktadaki ayrışmanızın asli konulardaki bir ayrışma mı, tali konulardaki ayrışma mı olduğu düşüncesindesiniz? 9. CHP'nin eski ve yeni genel başkanları Hamas için tıpkı Amerika gibi, tıpkı Avrupa ülkelerinin resmi yönetimleri gibi terör örgütüdür nitelemesinde bulunmuşlardır. Saadet Partisi, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan gibi Hamas'ın terör örgütü olmadığını, topraklarını korumak isteyen halkın temsilcileri olduğunu defalarca açıklamıştır. Bu çerçevede seçimlerde ittifak yaptığınız CHP'nin genel başkanlarının bu iftiralarını nasıl izah ediyorsunuz? Bu nitelemeyi partinizle CHP arasında köklü bir ayrılık olarak görmemenizin arkasında hangi sebepler bulunmaktadır? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, Sur'da suçlanan subay suçlayanlarla kol kola. T24'ün TSK'ya hangi gözle baktığını çok iyi biliyoruz. Asker dediniz mi eleştiri oklarını nasıl vicdansızca sivrilttiklerini ve acımasızca yönelttiklerini çok iyi biliyoruz. PKK'ya karşı kimyasal silah kullanıldığı iftirasını nasıl büyük bir iştahla haberleştirdiklerini, daha vahimi savunduklarını biliyoruz. Şimdi sıkı durun, hadi gereksiz bir tartışma başlatmayalım, hepten asker düşmanı demeyelim ama askere mesafeli diyebiliriz. Asker aleyhine haber yapmak için fırsat kollayan soldan çarklı internet sitesi diyebiliriz. Dün akşam saatlerinde canlı bir gelişmeyi hızla ana manşetlerine taşıyarak beni de şaşırttılar. Anlatınca eminim sizleri de şaşırtacaklar.
T24 internet sitesi, tehdit aldığını belirterek MHP'li Fethi Yıldız'a seslenmişti. Emekli Albay Orkun Özeller tutuklandı başlığı altında emekli albayın üniformalı fotoğrafını kullanmış. Bilinçaltına hitap etmeyi görüyor musunuz? Biz boşuna demiyoruz. Solcular 100 yıl önce medyanın önemini kavramışlar ve bu alanda sahtekarlığın kitabını yazmışlar. Tabii ki haber vermek sahtekarlık değildir. Eyvallah, ama yayın çizginizi asker karşıtlığı üzerine inşa ederken, PKK'lı teröristlere karşı çoğu defa PKK'lı teröristler lehine haberler yaparken, barış için akademisyenler bildirisine imza atan hokkabaz öğretim üyelerini savunup, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savaşta bile kullanılmayan silahları Sur ilçesinde sivil halka karşı kullandığı iftirasını atarak ahlaksızca yazılmış bildiriye destek verirken, emekliliği döneminde yaptığı açıklamalardaki agresif tavırlarıyla bana bile bu adam muvazzafken TSK'nın onurunu sarsacak kim bilir hangi vicdansız muamelelere imza atmıştır diye tereddüde düşüren bir emekli albayla ilgili haberi, bugün o isim askeriye ile uzaktan yakından ilgisi olmadığı halde, yıllar önce emekli olduğu halde şu an binlerce, on binlerce sivil kıyafetli fotoğrafı her yerde bolca bulunurken, MHP'li üst düzey yöneticiye yönelik saygısız hitaplarından, hakaretlerinden sonra bu emekli albayın tutuklanması kararının verilmesini haberleştirirken, sanki muazzaf bir albay tutuklanmış gibi, sanki MHP'li yöneticilerle tartışmaya giren bir muazzaf albay tutuklanmış gibi algı yaparak, askeri törenlerden birisinde giyilmiş olabileceğini düşündüğüm emekli albayın süslü subay fotoğrafını bulup manşete onu yerleştirirseniz, işte 100 yıl önce medya sektörüne giren solcuların bu süre içinde gazeteciliği nasıl sahtekarlığa dönüştürdüklerinin delili der, ifşa ederim. Teröristlerle mücadele eden askerlerimizi bir bahane bulup eleştirmeyi görev bilen T24 sitesinin editörleri bu sefer saldıracakları kuruluş MHP olunca, TSK'dan emekli olmuş Orkun Özeller'in kendi isteğiyle adliyeye gittiği halde tutuklandığını aktararak adeta avukatlığını yapıyorlar. İfadelerini aynen aktarayım ki ombudsmanları Faruk Bildirici bakalım bu işi nasıl toparlayacak, onu da ayrı bir eleştiri konusu yapalım. Hakkında gözaltı kararını öğrenen emekli albay Orkun Özeller Ordu'da adliyeye kendisi gitti. Ya arkadaşlar, solcuların asker aşıklığı depreşmiş değil mi? Vatan savunmasındaki muvazzaf askerlerimizi eleştirmek için fırsat kollayanlar, MHP'ye vurmak için şimdi askerci olmuşlar. Yiğitseniz, dürüstseniz Orkun Özeller'in tutuklanmasına sebep olan sözlerini de versenize.
Biz PKK'nın başını Öcalan sanıyorduk meğer diye başlayan cümlesini de versenize. Görevdeyken ulusalcı subaylarla birlikte PKK ile mücadele edeceğine irtica diye uydurdukları bir gerekçeyi hedef tahtasına koyup dindar insanlarla mücadele edip sonuçta PKK'yı büyütenler, PKK'nın karakolları basıp onlarca askerimizi şehit eden noktaya getirdiklerini yazsanıza. Dün tutuklanan emekli albayın şimdi o PKK'ya silah bıraktırılmasından niye rahatsız olduğunu, emekli albayın bu konuda bir cümle bile izahat getiremediğini yazsanıza, soldan çarklı Kemalistler. Durun daha durun, başkan, benim ifadem değil, CHP'lilerin, İP'lilerin serbest kalmasını istedikleri adamın ifadesi, Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen ahlaksızlar cezaevine konulduğunda tahliye olmasını isteyip sabah kahvaltısına bekleyen genel başkanların partisinde siyaset yapmakta beis görmeyen emekli albay Orkun Özeller, şimdi Devlet Bahçeli PKK'ya silah bıraktırırken aklına Apo'nun hainliği gelmiş. Apo yeni mi hain oldu yoksa hainliğine son vermeyi düşündüğü için mi şimdi emekli albay Orkun Özeller'in hedef tahtasına alınıyor? Dün niye Meral Akşener'e karşı çıkmamıştın Orkun Efendi? Bir gün öncesinde PKK askerimizi şehit ettiği konjonktürde Selahattin Demirtaş'ın Apo'nun heykelini dikeceğiz cümlesi sarf ettiği için cezaevinde olduğunu bildiği halde sabah kahvaltısına bekliyorum diyenlerle siyaset yapanlar, PKK askerimize kurşun sıkmaya devam ederken utanmadan Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyen çakma milliyetçiler, dikkat buyurun bugün ne değişti diyenlerin suratının ortasına tokadı yapıştırarak söylemek gerekirse, bugün çok şey değişti. Bugün PKK silah bırakıyor. Bugün PKK askerime kurşun sıkmak değil, kurşunları sıkacağı silahları yakmak peşinde. Değişen şey bu. Bunu anlamayan, anlamamazlıktan gelen sahtekarla, silahları bırakan PKK'dan rahatsız olanlar, sanki PKK'yı başımıza bela edenler kendileri değilmiş gibi, PKK'yı övenlerin siyaset yapma haklarından bahsedenler kendileri değilmiş gibi, PKK sizi tükrüğüyle boğar diyen Abdullah Zeydan'a hak ettiği cevabı bugünkü iktidar kayyım atamasıyla verdiğinde kıyameti kopartarak PKK sizi tükrüğüyle boğar sözüne destek verenler kendileri değilmiş gibi, PKK'nın boğulup silah bırakmak istediği aşamada şehit ailelerini kışkırtmak istiyorlarsa, silah başında bugün vazifelerini yapan askerlerimize vesvese verip boşuna şehit olacaksınız, sizi katledecekleri iktidar sonrasında affedebilir diye algı yaparsanız, kusura bakmayın, sizin yaptığınız vatanseverlik değil, sahtekarlıktır. Orkun Özeller nerelerde görev yapmış diye baktım. Hendek operasyonları sırasında Sur ilçesinde görevli bir subaymış.
Kızgınlığım bir kat daha arttı. Ben gazeteciyim, asker değilim ama Sur ilçesinde kazılan hendeklerde operasyonlar yapılırken saat saat, dakika dakika haberleri izleyip güvenlik güçlerimize dua ediyordum. Allah onları korusun diyordum. O operasyonlarda T-24'ün yaptığı karalama operasyonlarına karşı sivil insanların öldürüldüğüne dair yalanları gördükçe sinirimden kahroluyordum. Barış için akademisyenler bildirisine imza atan hokkabazlar için 100'den fazla eleştiri yazısı yayınladım. Peki o operasyonda subay olarak görev aldığını söyleyen, her gün hangimiz şehit olacak diye güne başlardık diyen Orkun Özeller, bugünkü iktidara laf yetiştiriyor, MHP'ye laf yetiştiriyor, MHP'nin genel başkanına hakaret ediyor da, barış için akademisyenler bildirisine imza atanlar için niye bir tek kelime etmemiş? O hokkabazlar üniversitelerden Tayyip Erdoğan'ın uyarısıyla atıldığında, onlara sahip çıkan İYİ Parti'de siyaset yapmaya kalkarken Orkun Albay hangi akla hizmet etmiş? Buyursun Orkun Özeller açıklasın. O tutuklandıysa, hemen cevap veremeyecek durumdaysa, T24'ün o terör örgütü yalakası akademisyenlere sahip çıkan editörleri çıkıp cevap versinler. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.